Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere şuradaki kulağı alacağım. Yani şurada yeni bir promo koda geldim. Şu tavşan kulağını alacağız. Yani güzel bence. Roblox bildiğiniz çıldırdı arkadaşlar. Şimdi öncelikle gidelim, promo kod yazalım. Promo kodes kısmına geldik. Geldik arkadaşlar. D R Rabbit Ears iki bin yirmi yazıyorsunuz. Redeem diyorsunuz. Size bu eşya geliyor ama bana neden gelmiyor diyor diyorsanız, yani yalan da atmıyorum. Ben çünkü yaptım. Gördüğünüz gibi avatarımda gösterdim. Hemen göstereyim. Avatarımda. Avatarımda ben size gösterdim arkadaşlar. Şimdi bakın, bence güzel duruyor. Hoş. Şu kulaklık. Bu arada arkadaşlar, e, <clears throat> bütün şeylerimi telafi edeceğim. Bütün kötü çektiğim videoları telafi edeceğim. E, böyle kısa kısa videolar yap, yapacağım, keseceğim, kısa keseceğim. Ondan sonra da yani sizi Roblox'ta pro yapacağım. Pro olmak istiyorsanız, hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.